Şu anda adeta kuyumcu işi yapıyoruz. Bu geçişte daha açık bir ton alıyoruz. Çünkü bu bize güzel bir altın rengi ton verecek. Evet, ikinci tonun biraz daha soğuk, o kadar sıcak ve altın rengi olmadığını göz önünde bulundurursak, bunu güzel bir duman efekti oluşturmak için uygulayacağız. Ve Apex ile çalışırken işin üst kısmına geçtiğimizde burada güneş ışığının etkisinin devreye girmesi çok önemli, değil mi? Apex ve başlangıç, yani baş kısmı hakkında güneş ışığıyla çalıştığımızı söylediğimi hatırlıyor musunuz? İşte bu şekilde uca doğru ilerliyoruz ve orada rengi yumuşatarak bitiriyoruz. Sonra alt kısmı işliyoruz. Net bir alt ve dağınık, hafif bir üst kısım elde ediyoruz.